Zamanı başka bir videoyla karşınızdayız. Ben Anıl.
Ben
O ne lan?
Evet.
Arkadaşlar bugün uzaya devam ediyoruz.
Gözlerin çok güzel. Mavi mavi.
Yürü git.
Çok sinirlendim.
Lan demir kılıç var abisi. Başlarım ha. Arkadaşlar yani daha önce bir video çektik de hata oluştu Mobizen'den.
Evet.
Biz de bunu çekemedik. Yani yüklemedik. Bir de maden bulduk. Orayı ray yaptık. Ama <laughs> hızlı bir şey olmadı. Kanka şunu öldürmeliyiz.
Tamam.
Bunun oku hiç bitmez mi? Bunun oku. Çünkü camlara falan hep attı. Abi.
Bir daha atarsa topuzu keserim. Arkadaşlar daha zor yokuşu çıkabiliyor. Ha çıkmadı çıkmadı. Tamam. Basarım.
Ben de bineceğim.
Ha öleceğim. Yarım kalp lan.
<laughs> Hızlandırdım işte. Ne istiyorsun?
Zıplayarak yürürsen daha hızlı gidersin.
Arkadaşlar bir daha durdurmak zorundayım. Döndük. Bizim rayımız berbat bir işte.
Demir yolumuz bitti. Demir yolumuz.
Arkadaşlar.
Çok güzel. Evet. Anıl sahibi.
Altı.
Yanı sahibi.
Tamam bir dur.
Bir şey vurdu. Kapının oradaydı. Bir vurdu. Kapının orada.
Demir var ya. Değil mi?
Aa dur bekle bari ben de gelirim.
Gel hemen. Kazma al. Vurayım bari.
Biraz yemek. Yanımda ne olur olmaz. Biraz odun. Odun biraz taş.
Görüyorum.
Kazma.
Neredesin? Kasıyor, kasıyor. Arkadaşlar ben de biraz kasıyor. Ne yapayım? Derken şöyle kasıyor. Değil mi?
Evet.
Neredesin?
Lan.
Şurada demir var. O 3 tane alt oldu.
Olsun biraz bekle ben doldurayım. Öyle yapsam olur mu?
Gel bir şey yok zaten burada.
3 adım var.
Yani.
Suyun tarafından gidelim mi ya?
Olur.
Ya şu üstten gidelim.
Kömür bulursak kıralım.
Var burada.
Tamam.
Gel sudan gidelim.
Tamam hadi.
Ama demir var. Suyu kapatabilir miyiz?
Yapayım mı?
Kapat.
Şöyle bir tane meşale koyayım da önümü görünüyor. Taş işe yaradı. Aa, yarısı buldum.
Hadi. Güzel bir demir alıyoruz.
Ben de ne olur olmaz ışık yaparız diye kömür alıyorum. Sende hiç odun var mı?
Evet, iki tane mi? Crafting table var.
İyi.
Bakayım. 3 tane normal odun, 2 tane en koyu odundan.
Işık var mı?
Işığım da var. Buradan gidiyoruz.
Beni takip et.
Hadi buradan geçelim. Geliyor musun buradan? Hı?
Sen gelmiyor mu beni takip et?
Neredesin?
Dışarı
Görüyorum.
çıkma sokak gelme.
Zombi sesi falan geliyor. Ben
Zombi gelsin sesi mi geldi? Gidelim.
çıkmasın. Biraz duvar kısayım.
Hatta sen bak.
Tamam. Ben de buradan.
Yine biraz daha kır.
Bu arada arkadaşlar intro yapmayı galiba. Yani bunda olursa ne?
Lan spawnları.
Oğlum buraya için gelme. Uçurum gibi.
Usta gel gel. Biz buna spawnları kıralım. Burada sandık da var çünkü.
İyi. Bak duvara kırınca ne şey oluyor.
Arkadan dolaşalım.
Tamam.
Çünkü bir sürü zombi taşıyorlar hatta.
Sen kırmaya başla. Geldim zaten.
Sen bak ne oluyor?
Ne oldu?
İçeride o kadar zombi var ki bug'dan dışarı kaç.
Hadi hadi gel.
Ben biraz konuşayım. Oğlum buradan habere çıkıyorlar.
Nasıl?
Bak.
Bakamıyorum. Hani
Buradan habere Ne olur? Burayı şöyle kapayacağım.
Allah ben bir şey görmedim.
Arkanda. Demir kılıcın var mı yanında?
Kan. Kan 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 kan. Geliyorlar. Kapa kapa.
Aa.
İkisini mi yapmadın? Aa bebek zombiler geliyorlar değil mi?
Yok. Dur gel. Kurtar.
Tamam. Dikkat et de.
Kaç.
Lan.
Kaç. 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 Bebek zombi.
Oo şey çıktı.
Havuç.
Bence buranı açalım, yavaş yavaş çıksınlar. Ne dersin? Aç aç. Sonra kaçalım. Yavaş yavaş çıkarken döveriz. Çıktı mı? Oha oha oha.
Demir zırh. <laughs> Altın zırhlı çıktı.
Bas kıza bas kıza bas kıza. Dövüyor musun?
Yani birazcık dövdüm. Altın zırhlıya.
Geleyim mi?
Altın zırhlıyı öldürdüm.
Ne bir şeyler çıktı.
Hayır.
Bak bak bak.
Lan bana ne vuruyorsun? Dur kaç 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 kaç.
Lan hadi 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 Kaan gel gel gel.
2,5 kalp.
Git yemek ye, git yemek ye.
Yemek al tokum zaten. Sana yemek vereyim mi?
Ver ver ver. Kaan geliyor geliyor, arkanda geliyor.
Ah.
Kaan öldür şunu. Sen beni koru lütfen.
Tamam dur. Yemek ye.
Yemek yemeliyim. Hadi. Dol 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 dol. Geliyor mu?
4 kalp var şu an bende. Oğlum gelmiyorlar ve hiç yok.
Bende 3,5 var.
Ben de artık dolmuyor. 4,5 var.
Dolsun da benim be. Uf. Yemek ye sen de.
Yeme ver. Dur ya. Onu harcamayayım. Onu bekleyeyim.
Tamam.
Amacım canım.
Ama çok pis level kastık ha.
Aynen.
Lan lan. Lan kan.
Uzaklaş. Ha, uzaklaş. Öldüreceğim. Öldüreceğim.
Tamam tamam öldürdüm.
Uzaklaş. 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 Uzaklaş.
Biraz uzakta duralım. Canı fullleyelim.
1,5 kalbim.
<laughs> Ben zaten tadını tarıyorum.
Aynen. Böyle ara sıra çoklu geliyorlar. Ama sadece çoklu geliyor. Hiç tekli gelmiyorlar. Çoklu gelince öldüreceğiz, direkt koşacağız. O zaman az oluyor.
Bende bir kalp var. Doldum ben.
3 kalp, 4 kalp.
Dur, şuradan bakayım da. Ama bir şey gözükmüyor. Evet.
Şu an 5 kalp.
Şu an 11. dakikaya girmek üzereyiz.
Vay. Nasıl <laughs> kendi konuştum. Spiker.
Tamam mısın sen?
4 kalp boşum var.
Şu an yok gözüküyor.
Yoklar.
Bunu kıralım, kaçalım.
Tamam.
Kaan, bence bütün malzemelerimizi bırakalım.
Neyse.
Gel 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 gel. Kaç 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 kaç.
Tamam, sürü geliyor, sürü geliyor. Sürüyü kesip de alacağız, tamam mı?
Kaan, bebek zombi var mıydı?
Bir tane vardı, onu kesin.
Aslında buraya biz yol yapabilir, yani duvar yapıp. Aa. Kaan, duvar yapalım.
Tamam, ben tutuyorum zombileri.
Gel hadi, gel gel gel, geç geç geç.
Keşke evde kapı, keşke bu kapıda.
Ama bebek zombileri ne yapacağız? Hı?
Şu an devam.
Emin misin?
Yani benim bir kalp boşum var sadece.
Tamam. Benim demir kılıç kırılacak gibi.
Tamam. Yani sana bendeki taş kılıcı. Önümde gidiyorum.
Kır.
Önümde geliyorum.
Geliyor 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 geliyor.
Barikat barikat.
Lan lan. Geri geri gidiyorum. Tamam, kur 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 kur. Oha oha. Lan kaç kişiyle geliyorsun lan?
Ben bebek zombi gelirse harbi bakarım.
Yok yok, kaç kişi var?
Çok çok var. Oğlum böyle bayağı XP kasarız. 9 level oldu. Sen?
Ben 7 daha. Bir kişi gidip gelsin hemen.
Ben.
Evet. Ben burada bekleyeceğim.
Dur.
Sen geçtiğinden koyarım.
Yemek yiyeyim de yemek yemem bir daha gerekmiyor.
Tamam, sen misin? Tamam mısın? Koş. Görün gel. Görün gel. Tamam mı?
Tamam. Kırabilirsem kırarım.
Kırabilirsen kır.
Kırdım.
Ne? Az var mı?
Çok var. Ya.
İyi.
Ha, bir tane.
Onu döversin.
Ya şuradan geliyorlar. Şurayı kapayalım.
Ben bir sandıktaki sandığı boşaltıyorum. Oo, Kaan beni koru.
Aa!
Kaan kasıyor. Nerede kasıyor? Beni koru.
Tamam. Ne var?
Şey var. Sandal. Şeyden yani.
Aa, ata binebilecek miyiz?
Evet.
Bunlardan daha çok bulmalıyız.
Acaba şurada ben daha önce burada kazıp da böyle şey bulmuştum. Diamond kenarlarını, duvarlarını. Yapsam acaba ne olur? Kırayım mı sence?
Biraz.
Kırıyorum. Bir de taş da kazarız.
Hı.
Hı. Kaan beni korusana.
Kazma lazım mı, taş kazma?
Sen gerekmiyor da sen beni koru.
Yok yok.
Sesler geliyor.
Ben küçük bir
Bir dakika arkadaşlar.
Dur arkadaşlar durduruyorum.
Evet arkadaşlar. Bir sorundan dolayı durdurduk.
Arkadaşlar
Kaan çıkmak zorunda kaldı. Şarjı bitti. Arkadaşlar bu maden macerası oldu. Bugün
bu arada arkadaşlar ne oldu derseniz yorum, eğer çok istek gelirse yorumlara belki söylerim.
arkadaşlar hoşçakalın. Oyun.